Merhabalar, sorunuza video ile cevap vermek istedim. Pelet tankında pelet azaldığında ya da pelet bittiğinde bende de görüyorsunuz pelet tankından dumanlar çıkıyor. Hemen alttaki peletin döküldüğü düğmeyi kapattım ve duman kesildi. Ee, ama epey bir e, kapatana kadar duman çıktı. Pencereyi açıp havalandırmamız lazım. Şöyle arkadan baktığımızda da içerisi hala çok ateşli. Ee, buradaki en kolay çözüm peletin döküldüğü o düğmeyi kapatmamız gerekiyor. Tankın içerisi duman dolu. Şu an açmamalıyız. Size göstermek için açıyorum. Bakar mısınız ne kadar duman dolu. Bu duman e, solursak tehlikeli. Karbondioksit ve karbonmonoksit içerir, zehirler. O yüzden pelet sobası ya da başka bir soba yanan odada uyunmaz, uyumamalıyız. Şimdi hemen pencereyi açıp havalandırma yapacağım. İçeride de görüyorsunuz sobanın içinde de e, dumanlar tütüyor hala. Şimdi pelet tankının içindeki o dumanın çekilmesini bekliyorum. Bu biraz zaman alabilir, yarım saati bulabilir. E, pelet tankını açmamamız, içine de e, pelet ilave etmememiz gerekiyor bu aşamada. Bekleyeceğiz sadece. Pencereyi açtım. Kar yağmış, hava çok soğuk. Gerçekten bu duman çok tehlikeli. Mutlaka pencereleri açarak havalandırmalıyız. Evet, duman azalmış ama hala var. Size göstermek için açıyorum. Normalde kesinlikle açmam. Hem ev islenir hem de biz zehirleniriz. Şu düğmeyi ileri geri çekerek üzerinde içinde kalan pelet kırıntılarının sobanın içine dökülmesini sağlıyorum. Eğer bunu yapmazsam burada kalan peletler yine bu kısımda yanmaya devam ederek duman oluşturur. Damlama yapar. Şurası çok sıcak. Burada kalan peletlerin iyice sobanın içine döküldüğünden emin olmalıyız. Şu kısımda pelet kalmamalı. Pelet varken de zaten arkayı kesinlikle tamamen kapatmamalıyız. O zaman pelet tankının içinde yanma oluşur ve yine duman oluşur. Şimdi bakın orada peletler vardı. İçeri döküldü ve yanmaya başladı. Şimdi bu kısımda pelet kalmış. Görüyorsunuz duman çıktı. Şimdi bunu böyle aç kapa yaparak peletlerin sobanın içine dökülmesini sağlıyorum. Bu kısımda pelet kalmamalı. Eğer bu kısımda pelet kalırsa pelet tankının içine doğru yanma olur ve yine duman oluşur. Hem de damlama yapabilir. Pelet tankı da sıcak, içerisi duman dolduğu için tankın soğumasını da bekleyelim. Pelet tankından duman çıktığı zaman tekrar yeni pelet doldurmaya çalışmayalım. Dumanın iyice tankın içinden çekilmesi gerekiyor. Pelet dökülmesini sağlayan düğme de kapalı olmalı.